Kabe, tüm İslam aleminin en kutsal mabedi. Diğer adıyla Beytullah. Allah'ın mukaddes kıldığı bu mabet, Hazreti Adem tarafından taştan yapılmış, Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail tarafından da tamir edilip yeniden inşa edilmiştir. Bu yapının veya daha doğrusu Mekke'deki bu yeryüzü sahasının kutsiyeti, Müslümanların kıblesi olması, ortak toplanma mekanı olması hasebiyledir Zaten başka türlü bir şey söylemek putperestlikten başka bir şey değildir. Bu mukaddes topraklarda zaman zaman bazı garip ve mucizevi olaylar yaşanıyor. Bu videomuzda sizlere kameralara yansıyan o anları aktaracak, tek tek ele alacağız. Hadi başlayalım. Namazda görünen melek İnternette paylaşılan bir videoda haremde namaz kılarken ortaya çıkan bir varlık görülüyor. Bazılarının cin olduğunu iddia ettiği bu şey, kimilerine göre bir melek. Her ne olduğu bilinmez ancak hareket esnasında gözden bir anda kaybolması oldukça garip. Dilenen Temizlikçiler Haremde alışılmış durumlardan biri de dilenciliktir. Haremde temizlikçi olarak çalışan bazı yabancı uyruklu şahıslar bu mekanın kutsiyetine aldırış etmeden el açıp umrecilerden para dileniyorlar. Şeytan taşlarken görünen cin. Şeytan taşlarken kameralara yansıyan bir görüntü herkesi şaşkına çevirdi. Öyle ki tam bu esnada ne olduğu tespit edilemeyen bir şey kameranın önünden hızlıca geçti. Videoyu izleyenler bunun bir cin olduğunu söyledi. Erkek ihramına giren kadın Harem güvenliğinin erkek ihramına girmiş olan bir kadını tespit etmesi üzerine meraklı insanların kameralarına yansıyan bu görüntüler eşine nadir rastlanır cinsten bir an olsa gerek. Başı ve omzu açık bir şekilde erkek ihramına giren kadın Hindistan uyruklu gibi görünüyor. Niyetinin kötü olmadığı anlaşılan kadın harem güvenliğince ihrama girmek üzere yeniden mikat sınırına yönlendirildi. Kadir Gecesi kâbe'nin üstünde uçan melekler. Kadir Gecesi Kur'an'ın Dünya semasına tümüyle indirildiği gecedir. Kur'an Dünya semasına indirildikten sonra Hazreti Peygamber'e peyderpey indirilmiştir. Bu mübarek gecede Allah Teala'nın Kadir suresinde buyurduğu gibi melekler ve Cebrail Dünya semasına inerek sabah namazı vaktine kadar müminlere dua eder, ibadet ederler. İşte bir Kadir gecesinde kâbede yaşanan bu olay tüm bunların ispatı oldu. Cam kıran adam. Kim olduğu bilinmeyen bir adam eline aldığı sandalyeyle oraya buraya saldırmaya, camları kırmaya başladı. Çevresindekilerin uyarılarına aldırış etmeyen adam harem güvenliğince etkisiz hale getirildi. Kabe'ye su döken adam. Tavaf esnasında Kabe'ye iyice yaklaşan bir adam içinde ne olduğu bilinmeyen elindeki şişeyi Kabe'nin duvarına borca etti. Umreciler şaşkınlıkla olayı izlerken bazı insanlar hemen olaya müdahale etti. Kabe'yi yakmak istediği zannedilen adam hemen tutuklanarak sınır dışı edildi. Afrikalı iri yapılı bir adam eline geçirdiği sandalyeyle terör estirdi. Umrecilerin şaşkın bakışları arasında karşısına çıkan ne varsa devirip yıktı. Lambaları birer birer indiren adam güvenlik tarafından zor kullanılarak etkisiz hale getirildi. Kör adamın iyileşmesi. Umreciler kendi kendine bağıran ve ağlayan bir adam görünce ona kulak kesildiler. Kameralarını açan insanlar, adamın az önce görmeyen gözlerinin açıldığını iddia etmesi üzerine büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Ancak daha sonra anlaşıldı ki bu adam, haremde hırsızlık yaparken yakalandığında suçunu örtbas etmek için böyle bir yönteme başvurmuş. Zaten dikkat ederseniz kolunda saat var. Herhalde kör bir adamın saate ihtiyacı olmaz.'' Hırsız gencin tutuklanması. Harem'in kutsiyetini çiğneyen bir başka kişi de suçüstü yakalanınca herkesin içinde tutuklanarak sorguya götürüldü. Eli ayağı tutan daha gencecik olan bu Afrikalı şahıs görenleri hayrete düşürdü. Haremde evlilik teklifi. Kâbe'nin önünde bu da olmaz dediğimiz her şey oldu. Böylesine kutsal bir mabedi oyun yerine çeviren bu şahıslar evlilik teklifi ettikleri anı bir de kayda aldılar. Pes. Namazda sigara içen adam. Haremde cemaatle bir vakit namaz kılındığı sırada güvenlik namazda sigara içen birini gördü. Şaşırtıcı olay görenleri hayrete düşürdü. Hemen yakalanan adamın akli dengesinin yerinde olmadığı anlaşıldı. Kabe duvarına asılmış muska. Kendini bilmez birisi Kabe duvarının astarına yazdığı veya yazdırdığı bir muskayı dikmiş. Harem görevlileri tarafından bulunan muska herkesi şoke etti. Teravih namazında kameraya çıkan çocuk. Teravih namazı sırasında ailesinin yanından ayrılan küçük bir çocuk herkesin rahatça ulaşabildiği kameralardan birine dalandı. Bir süre kamerayla oynadıktan sonra kendiliğinden gitti.